Hoş geldin Dilek.
Hoş bulduk.
Rize'den geliyorsun.
Evet,
1 aylık evli ve vajinismus hastasıydın.
evet,
Bir seansta başardın.
evet. <laughs> Sizin sayenizde diyebilirim buna.
Şimdi çok hızlı hastalardansın. Hemen bir ayın sonunda vajinismus hastası olduğunu fark edip hemen doktor arayışına girdin ve buraya geldin.
Evet.
Önce istersen vajinismusu daha önce duydun mu, biliyor muydun? Nasıl tedaviye karar verdin? Onları konuşalım.
Ha, evet, aslında hani evlenmeden önceki süreçte de hani böyle bir rahatsızlığım olabileceğini düşünmüştüm.
Hı hı.
Çünkü o yetiştirildiğimiz baskıyla hep bir korku vardı. İşte kanar mı, ne kadar kanar, acır mı tarzında.
Hı hı.
Hani kendi yapımı da bildiğim için hani böyle bir şeyin başıma geleceğini düşünüyordum aslında, hazırlıklıydım.
Evlenmeden önce düşünüyordun.
Evet, evlenmeden önce hazırlıklıydım buna.
Hı hı.
Evlendiğimde de zaten hani yaşadığım olay buydu.
Hı hı.
Korku, acıma, yanma, işte ağrılı süreç korkusu.
Hı hı.
Yani daha öncesi,
İlişkiye kısmen izin verebildin mi?
evet, yani çok az da olsa verebildim.
Hı hı. Ve orada ağrı hissettin, acı hissettin.
Ağrı, basınç, acı hissettim.
Hı hı.
Daha sonrasında hani hazırlıklı olduğum için hemen doktor arayışına başlamıştım zaten.
Hı hı. Bunu peki eşine evlenmeden önce söyledin mi? Ben ilişkiden korkuyorum. Belki vajinismus hastası olabilirim dedin mi?
Yani korktuğumu söylemiştim ama yine vajinismus kısmını biraz saklamıştım aslında.
Hı hı.
Hani onu da daha fazla korkutmamak için hani.
Hı hı.
Ama tabii bu süreci beraber yaşadığımız için o da bana çok destek oldu, farkındaydı zaten.
O da gördü farkını.
Daha sonra sizi buldum zaten.
Hı hı.
Hemen çok geciktirmeden.
Peki gelirken tedirgin miydin? İşte acaba olur mu? Yapabilir miyim?
Evet.
Tereddütlerin var mıydı?
Yani tedirginliğim kendimden dolayı vardı. Çünkü hani sizin daha önceki hasta videolarınızı da izlemiştim.
Hı hı.
15 yıl, 10 yıl bu hastalıkla yaşayan hastalarınız da vardı.
Hı hı.
Hani kendim yapabilir miyim diye düşünerek, evet ben başarabilir miyim diye hani onun bir tedirginliği vardı geldiğimde.
Hı, ben başarabilir miyim? Hı hı.
Ama hani ilk seansta o hani kat ettiğim <laughs> yolu gördüğümde hani kendime olan inancım, evet, evet ben yapabilirim dedim.
Dedin. Seans bitince ben yapabilirim dedin.
Hani bu tabii sizin sayenizde oldu. Hani bana kalsa belki ben de yıllar boyunca bu hastalıktan evet muzdarip olacaktım.
Belki süreç uzayabilirdi. Hı hı. Aslında Hastaların gelirken kendine güvenmeleri, inanmaları çok önemli. Yani gerçi sen biraz tereddütle gelmişsin buraya. Bana güvenmişsin.
Evet.
Burada çünkü buradaki aşamayı biz ikimiz hallediyoruz. Buradaki süreçte sen güvenmediğin, inanmadığın bir hekimle yol alsaydın belki sürecin bir seansta değil de daha uzun sürebilirdi.
Kesin.
Belki de sonuç alamayabilirdin. Önce bana inandın.
Evet.
Ben de sana inandım.
Siz bana benden daha çok inandınız aslında.
<laughs> Yapabileceğin. Evet, yani sen belki burada çalışmada yapabildiğini görünce tamam evet yaptım ama evde yapabilir miyim dedin.
Evet.
Sonra gittin dediklerimi aslında burada biraz hani ne yapman gerektiğini ben sana anlatıyorum. Onları göz ardı etmeyip aynılarını yapmaya çalışırsan süreci çok hızlı bitiriyorsun.
Evet.
Bazen hastalar o noktada tamam siz bana güvendiniz ama ben kendime güvenmiyorum. Şimdi denemek istemiyorum. Hani her şeyi yapabilecek bir hasta bile olsa süreci öyle uzatabiliyoruz. Ama sen hani beni kırmadın, denedin ve başardın.
Evet. Başardım.
Evet, biraz enfeksiyonumuz vardı. Bu dönemde bunu özellikle videolarda da söylüyorum. Enfeksiyon bizim sürecimizi biraz uzatabiliyor. İşte onun tedavisi olması gerekiyor. Bu belki vajinismusa tetikleyicisi, başlangıcını hani başlatan sebep olmayabilir enfeksiyon. Ama devam ettiren olabiliyor. O yanma batma hissi hastanın korkusunu pekiştirebiliyor. Bir fiziksel etken olarak onu ortadan kaldırmamız gerekiyor. Burada hani ilaçlar hastalara hep söylüyorum. Sana da söylüyordum. Burada da belirteyim. İlaç bir yere kadar. Orada beslenme alışkanlığını değiştirmek. İşte bazı günlük alışkanlıklarında değişiklikler yapmak bu tarz enfeksiyonlardan korunmanızı sağlayacak. Hastalar bazen bu enfeksiyonu söylediğimde tedirgin oluyorlar. Sürecimiz uzayacak mı diye ama bak sen de hiç uzamadı.
Evet.
Evet, inşallah daha evliliğinin başındasın. Daha bir ay oldu. Bundan sonrasında hiç problem olmadan güzel bir evlilik, bir ömür inşallah eşinle yaşarsın.
Evet. Teşekkür ederim hocam.
Şimdi son bir cümleyi sana <laughs> bırakayım. Ben çok konuştum. Hastalar bu videoları izleyerek geliyor. Sen de öyle geldin.
Evet.
Onlara söylemek istediğin bir şey var mı?
Yani ilk başta kendilerine olan inançlarını kaybetmesinler. Yani hani ben yapabilirim duygusu dediğiniz gibi önemli bir duygu.
Hı hı.
Daha fazla geciktirmeden, benim gibi ben <laughs> neredeyse ilk, yani yok, doktora gelme kısmını çok fazla geciktirmeden, hani ben
Hı hı. Geciktirmedin ki. Hmm. Aslında sen öncesinde korktuğun için böyle diyorsun herhalde.
evet, evet hani yani kronikleştirmeden, hani o korkuyu iyice hani içimize sindirmeden hani yola çıkmak, bir doktora danışmak en önemli kısım diye düşünüyorum.
Evet, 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 doğru.
Gülsüm Hocam bu işte gerçekten çok başarılı. Ben kendimi tamamen ona <laughs> bıraktım ve hani bütün korkularımı yendi.
Teşekkür ederim.
Ona herkesin önünde teşekkür etmek isterim.
Ay, teşekkür ederim ben de.
Yani bu mutluluk, güzel bir mutluluk.
Dilek, çok güzel sözler.
Yani Rabbim herkese nasip etsin.
Evet, evet.
Yani en önemlisi ertelemeden gelin diyorum.
İnşallah. Evet, inşallah.
<laughs> İnşallah.